Kısa bir şekilde söyleyecek olursak bir noktada toplumsal kurban olanlar daha sonrasında toplumsal zorbaya dönüşüyorlar mı diye sorarsak dönüşüyorlar. Hem de çok daha hızlı dönüşüyorlar. Dolayısıyla o azınlıkların da başının ağrımasını azaltmanın ötesinde azınlıkların da öfke nesnesine dönüşme ihtimali var mültecilerin.
Mazlumun mazluma ettiği zulüm diyorsunuz.
Evet, çünkü artık o azınlık değil. Yani bir azınlık üyesi azınlık olduğu pozisyondan çıkıp çoğunluk pozisyonuna dönüştüğünde orada ortaya koyacağı davranış genellikle birazcık daha şiddete meyilli olabiliyor, daha öfkeli olabiliyor. Bu süreçte de birazcık onun gerçekleştiğini görüyoruz ne yazık ki. Ben hani hem bu konuyla ilgili birazcık çalıştığım için hem de genelde bu konuyla ilgili her ortamda tartıştığım için sanırım. Kendisi çok uzun yıllarca Kürtçe konuştuğu için sıkıntı yaşayan biriyle konuşmuştum ben. Normal konuşurken o da olabilecek bütün toplumsal onaylı cevapları verdi işte. Bence de burada olmaları lazım. Onlar bizim kardeşlerimiz, kucak açtık, Türkiye büyük bir ülke falan filan. Ama ondan sonra beş dakika sonra ya işte açıkçası şeyden de biraz rahatsız oluyorum dedi. Daha böyle samimi konuştuğumuz bir anda. Yani şeyden çok da hoşlandığımı söyleyemem hocam. Yani Arapçayı duyunca da dedi biraz geriliyorum sokakta yürürken. Ben de dedim peki işte hani sen on beş yıl önce hani Kürtçe konuştuğun için dolmuştan atıldığını bana anlatalı beş dakika geçti. Ama işte burada bir rasyonalizasyon var hep ya işte ama hocam çok tükürerek konuşuyorlar diye. Bu da birazcık daha işte bizden daha farklı olana ilişkin tolerans düzeyinin yüksek olmaması ile ilgili bir şey. Hani bence şu andan itibaren ne yapmamız gerekiyor diye düşünürsek bence yapmamız gereken şey işte hazır şimdi uzaktan eğitim de veriyoruz. E B A'da belki ya da işte evde olan çocuklarla, gençlerle kendisinden farklı olanın farklılığının da çok güzel olduğunu anlatmak. Bu farklılığın ne olduğunu hiçbir önemi yok. Yani kendisinden farklı olan başörtülü bir kız olabilir. Kendisinden farklı olan bir vegan olabilir. Kendisinden farklı olan bir eşcinsel olabilir. Temel olarak bu farklılığın korkulacak bir şey olmadığını öğretmek gerekiyor. Biz burada bizden farklı olan ve hiç bilmediğimiz biriyle karşılaştığımızda, işte sen de söyledin ya, biz ki hani daha olumlu bir kesimiz Suriyelilere karşı, yine de onları tanımıyoruz. E, tanımadığımız şeyin bir korku getirdiği bir sürece doğru gitmektense tanımadığımız bir şeyin bizi daha heyecanlandıracağı, yeni deneyimleri veya yeni keşiflere doğru yol açabileceğini düşünmek çok daha makul gibi geliyor bana. Bunu yapmıyor olmak büyük bir problem. Bir anda aklıma geldi ama hatırlarsın, Şubat'ta ya da Ocak'taydı, daha pandemi süreci başlamamıştı. Bir okulda fiziksel özrü olan öğrencilerin okul müdürü okula girerken arka kapıdan girmesini istiyordu. Ve bu bir o veli, yani fiziksel engeli olan öğrencilerden birinin annesinin çektiği bir video ile ortaya çıktı. O zaman okul müdürüyle ilgili işte benim hatırladığım soruşturma açıldı ama okul müdürü şöyle bir röportaj verdi. Bence önemli olan bu. Ben bunu kendi istediğim için yapmadım ki, diğer çocukların velileri böyle istiyor. Görmek istemiyorlar onu dedi. Fiziksel engeli olan ve aslında kendi çocuklarının arkadaşları olan diğer çocukları görmek istemeyen anne babalar var. Farklı olana bu kadar tahammülsüz olmak, farklı olandan bu kadar korkmak, tanımadığından bu kadar korkmak İyi bir şey değil. Bence değiştirmemiz gereken kısım o. Yoksa hani mülteci olması birinin baştan tabii ki kötü olacağı anlamına gelmez. Bizden farklılar. Evet. Bizden farklılar çünkü farklı bir hikayeyle, farklı bir yaşantıyla ve farklı bir travmayla geldiler. Bazılarını anlama ihtimalimiz yok. Ben Ankara'da zaman zaman o gettolaşan yere yardıma gidiyorum ama senin dediğin gibi <laughs> saçmıyorum böyle yardımı. Gerçekten uzun süredir elimden geleni yapıyorum ve tanışıyorum. Belki yardım etmenin de ne kadar fonksiyonel ya da işte işlevsel ya da işlev dışı olduğunu da konuşmak gerekiyordur. Orada mesela işte belirli bir süre zaman geçirdiğimiz ailelerden bir tanesinin o, o zaman işte biz ilk tanıştığımızda yedi yaşındaydı. Şimdi artık on on bir yaşında bir erkek çocuğu var. Hiç gülmüyor. Şimdi işte en son karşılaştığımızda artık bana biraz güvendiği için gülüyordu ama hiç gülmüyor. Yani çocuk hep duvar. Ben de hani mesleki bir deformasyonla da merak ettiğim için sordum. Çünkü o çocuk beş yaşındayken yanında babasını öldürmüşler. Şimdi bunu anlayabilmemiz çok mümkün değil bizim. Ve o gelmiş olan çocukların burada doğmuş olanların da ötesinde o savaştan gelmiş olan çocukların yaşadıkları travmaları az biraz burada atmaları için çabalamak da bizim bir görevimiz yani. İşte şimdi biz seninle konuşurken yanında biri nasıl çığlık çığlığa bağırdığında ne oluyor, hayırdır demek, telefonu açıp belki polisi aramak görevimiz. Yani o çocukların da birazcık zihinlerindekini silmek bizim görevimiz olmalı.
Teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bilgilendirdiniz. Daha çok konuşulacak şey var tabii. Bu sefer biraz daha uzun oldu programımız. Konumuz da çok yoğun olduğu için Suriyelileri kıskanıyor muyuz sorusunun cevabını aradık ve kıskandığımız sonucuna ulaştık. Adeta ailenin büyük sorumlu, ebeveyninin yüklediği bütün görevleri yerine getiren büyük abinin küçük kardeşini kıskanmasına benzer bir kıskançlık duyduğumuzu belirledik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Geri bildirimlerinizi yine bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.